Söyle abi.
Trabzonspor Alanyaspor maçı çok ama çok zor geçecek. Göztepe gibi bir takım değil Alanyaspor. Alanyaspor gerçekten takım olmuş. Hocasına güvenen, inanan ve hocası da bugün Fenerbahçe ve diğer kulüplerden teklif alan, futbolu iyi analiz eden bir arkadaşımız. Bu hafta bence lider e, şey Başakşehir olarak kalacak ve devam edecek diye düşünüyorum.
Trabzon Alanya deplasmanında puan kaybedebilir diyorsun.
Kaybedecek diyorum abi. Çünkü Trabzonspor'da çok önemli oyuncusu sakatlandı.
Al.
Bir kere e, artık dişli bozuldu. Bak açık söylüyorum. Dişli bozuldu. Kolay bir maç değil. E, sakatlanan futbolcu arkadaşımız adı neydi onun?
Nwakaeme. Nwakaeme.
He, Nwakaeme. Evet, o, o çok önemli, çok değerli bana göre. Çok kaliteli bir futbolcu. E, yani bugün Charlotte bu kadar gol atıyorsa, diğer arkadaş atıyorsa bunun asistleri, topu ayağında tutma, defansı rahatlatma özellikleri var. E olmadığı zaman üç hafta yokmuş. Çok büyük şanssızlık. Onun yerine kimi koyacaklar? Ve bir de Trabzonspor yorgun. Trabzonspor Göztepe'ye gitti. Göztepe'den İstanbul'a geldi. Kamp, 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 kamp. İnsan psikolojisini biraz bozar. Formdan uzak tutar. Konsantrasyondan uzak tutar. Ama inanmış bir Trabzonspor var. Kendine güvenen ve hücum hattı muhteşem olan bir Trabzonspor var. Ama yine de diyorum ki Alanyaspor diğer takımlara benzemiyor. İyi sonuçlar, iyi skorlar alıyor. Bu hafta ya beraberlik olur ya Alanyaspor alır diye düşünüyorum. Lütfen bunu pazar akşamı konuşalım.